Let's get this party started.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Tabii bu yan hesap olduğu için pek bir kupa ve karakter yok. Onun için özür diliyorum. Bugün yan hesaptan oynamaya karar verdim. Aslında yan hesaptan oynarken şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, bir resimlerimi paylaştığım videoda iğrenç falan demişler. Yani iğrenç olduklarını ben de biliyorum zaten. Tüm yaptığım şeyler iğrenç. Siz bana diyorsunuz öyle. İşte iğrenç falan bazıları görmüyor çünkü yazdıkları an siliyorum. Çünkü kavgası, kavga çıkmasını istemiyorum. Dün gece görmedim o, o yorumu. Kavga çıkmış işte. Ben de hemen sildim işte o yorumu. Başka kavga çıkarmayacak yol yok çünkü. Ve şey diyor. Yamuk olmuş diyor. Aslında yamuk falan değil. Birinci sınıf çizimine göre bence gayet iyi. Çünkü onları birinci sınıfta çizmiştim. Hatta birinci sınıfın döneminin ortasında mı ne öyle bir orada çizmiştim. Ve iğrenç demiş. Bir daha paylaşma falan demiş. Bazıları beni savunmuş. Bazıları beni ona haklı bulmuş. Resimlerin kötü olduğunu söylemiş. Ki haklılar da. Resimlerin gerçekten de kötü. Yani bilmiyorum. Neden böyle diyorlar. Ba- şey demiş bir de. İğrenç dedikten sonra şey demiş. Yamuk falan demiş. Arkadaşlar yani evet yamuk. Kabul ediyorum. Yamukluk var biraz. Ama ben güzel olduğunu düşünüyorum. Bu özgüveni şu an kaybettim kendimde. O yüzden bir daha resim yapmamayı düşünüyorum. Hatta kanalı bile kapatabilirim. Hatta e, kanalı kapatayım mı diye bir soru sordum. Kimse cevap vermedi. Galiba kapatmamı falan istiyorsun. Ama kapatmaya da bilirim. Burası şüphesiz. Belki kapatırım, belki kapatmam bilmiyorum. Çoğu kişi abonelikten çıktı. Geri döndüler falan. Aynı abonelikte falan kaldı. üç yüz olmayı planlıyordum. üç yüz olduğunda galiba kanalı falan bırakırım. Hmm, bunu Allah. Şimdi birazdan yayınlayacağım bunu. iki dakika sonra. Neyse oynayalım. Karakterle mecburlanırız.
Şimdi giderler bu videonun altında şey yaparlar. Eski Brawl Stars oynayamıyor. Çok az karakteri var. Kupası az falan. Ama yan hesap. Bir şey diyemezsiniz, yan hesabım. Ama gerçek hesabı da kaybettim o. Öyle bir şey de var. Umarım evet, Brawl Stars biraz kötü oynuyor. Edgar ne yapıyorsun? Edgar orada can çilesi çekiyor. Biz burada oyun oynuyoruz. O, oyunu zaten oynamıyoruz. Ne kadar saçma bir şey oldu. Zaten oyun oynuyoruz. Ne kadar saçma bir şey söyledim. Canın en saçma şeyini söyledim şu an, farkındayım. Oğlum, oğlum Spike'la oynamayı unutmuşum, Spike'la oynamaya oynamaya. Hani hesapta çünkü Spike yoktu. Nerede bu Shelly? Kaç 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 kaç. Tekrarlar geliyor, kaç. Spike'la oynayamıyorum ya. Bu arada uzun zamandır da böyle S S video falan gelmiyor.
Şimdi e, bu videonun altına bazı sorular sormanızı istiyorum. Sormazsanız kötü olur. Zaten sormazsanız buraya kadar izlememişsiniz anlamına geliyor. Eğer sorarsanız mutlu olurum. Sormazsanız mutsuz olurum. Çünkü soru sormanızı istiyorum. Ay. Bu arada normalde elim yetenekli ama artık bilmiyorum, güzel resim çiziyor muyum çizmiyor muyum diye şüphe ediyorum kendimden. Ha ben size e, belki şuraya bir yere fotoğrafını koyarım. Daha bugün çizdim. Ama sanırım yorumlara şey yazacak o kız gelip yine çok kötü, iğrenç. Bir daha resim çizme falan. Onu iyi yazarlar yine ya. Ya illa ki biri yazacak. Eminim artık. İlla ki biri yazacak artık, çok eminim ya. Oha, yirmi bir, yirmi bir adamı öldürdü adam. Adamı adam öldü. <laughs> Ya bir şey, bunun görevi var dedi. Görev ne ki bunun? Ha, düşman yok etmiş. Uğraşamam. Düşman yok et uğraşıyor. Dynamike oynadım unuttum ya. Nasıl oluyor? Bu hangi aksesuar ya? Dynamike oynamaya oynamaya aksesuarları da unutuyorum. Arkadaşlar yorumlara hangi takımlı olduğunuzu ve sorularınızı lütfen yazınız. Allah takımlarla dalga geçmiyorum ha. Edit yapacağım ona göre. Ama bak böyle takımlarla iki bir falan beş bir beş sıfır öyle dalga geçerseniz yorumları silerim. Bizde ona yer yok. Oğlum zaten siliyoruz direkt mi?
Yuh ama. Üşüyorum ya. Burası çok soğuk. Dün de kar yağdı. Şu anda da kar yağıyor. Çok saçma. Kışın yağmıyor. İlkbaharın ortasında, kış, yazın ortasında hep kar yağıyor buraya da. Anlamıyorum ki. Sakarya'dan. Sakarya. Onu da belirteyim. Belirtmezsem zaten ağzımız. <laughs> Abi buranın dengesi yok ha. Dengesi yok. Şu an şu an Türkiye rekor kırıyor. Dört mevsim birden yaşanıyor. Adana'da Adana otuz iki derece galiba. Adana'dan selamlar. seksen bir ilden yorum almaya çalışıyorum bu arada. Adana Adana yaz. Şu an unuttum. Sakarya kış. Eksilerde falan. Hatta eksi olmayabilir. beş derece, sabah beş dereceydi. altı derece oldu. Çıkmış. Oh, yo sekiz derece. Oğlum Camili ne alaka? Ben Camil'de yaşamıyorum ki. Yağmur yağıyormuş. Ha ben Camil'de mi yaşıyorum be abi ya? Bir şey. Neyse bugünlük video bu kadar. Bay bay.